Herkese merhaba. Büyük küçük herkesin seveceği, kolaylıkla yapabileceği bir tarifim var. Hemen köfteli patates yemeğinin tarifine geçelim. Köftesi için 200 gram kadar kıyma, 1 adet ince doğranmış ve suyu sıkılmış soğan, 1 adet yumurta, maydanoz, 2 yemek kaşığı galeta unu, 2-3 diş rendelenmiş sarımsak ve baharat olarak da kimyon, toz biber ve karabiber. Son olarak tuzunu da ekleyelim ve güzelce yoğurmaya başlayalım. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra üzerine streçleyip buzdolabına kaldıralım. Köfte hamuru buzdolabında dinlenirken diğer malzemelerinizi doğrayabiliriz. Ben 3 adet patates kullandım. 1 havuç ve 2 adet de çarliston biber kullandım. Dilerseniz malzemeleri arttırabilirsiniz. Doğrama şekli de bu şekilde. Dinlenen köftemizden ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizde yuvarlayalım. Dilerseniz bu köfteyi top top şeklinde değil de anne köftesi şeklinde şöyle basık bir halde de kızartabilirsiniz. Zaten tarifi de anne köftesine çok benziyor. Şimdi kızartma işlemi için tenceremize sıvı yağımızı alalım ve köftelerimizi ekleyelim. Köftelerimizin dağılmaması için sürekli karıştırmayalım. Önce bir maşa yardımıyla kızaran taraflarını çevirelim. Bütün köfteler kızardıktan sonra artık çarliston biberimizi ekleyebiliriz. Çarliston biber için tek tek kızartmamıza gerek yok. Şöyle aralara dağıtsak yeterlidir. Biberleri de bir süre kızarttıktan sonra artık patates ve havucunu ekleyebiliriz.
Köfteleri dağıtmadan yavaş yavaş karıştıralım. Tuzunu ekleyelim ve salçalı suyunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı salçayı suyla açtım. İçine karabiber, kekik ve pul biber koydum. Salçalı suyun miktarı da bu şekilde olacak. Sebzeler ve köfteler gözükecek şekilde. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirelim. Şöyle pişmiş haline de bir bakalım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Biz çok beğendik. Aynı zamanda çocukların da seveceği bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.